Ee, sirke anası veya sirke olmadan da sirke evde organik doğal sirke kurabilir. İyi bir sirke yapmak için meyvelerin olgunlaşmış olması gerekir. Arkadaşlar, dutların erginlerinden, olgunlaşmışlarından toplayacağız. Çok yapacaksanız bir yaygı sererek silkebilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Topladığım dutları şöyle tazikli suyun altına tutuyorum. Kalın delikli bir seleye koydum. Delikleri geniş. Ne de olsa toz duman vardır. Yani şöyle bir yıkattıracağız. Başından toplamama rağmen yıkıyorum. Yıkadığım suyu da, kovaya biriken suyu da ağaçlarıma dökeceğim. O yüzden kova, e, kovayı altına koyarak yıkadım. Ne yapıyorum? Yıkadım dutları birazcık beklesin, suyu süzülsün. Şöyle suyunun süzülmesini bekleyeceğim. Suyu süzülsün. Dutları dalından topladık. Gördüğünüz gibi yıkadık. Suyu süzülesiye kadar, üstündeki yıkadığımız su biraz kuruyasıya kadar bekledik. Kuralım şimdi sirkemizi. Sirkeyi kurmak için başta da söylediğim gibi meyvelerin olgunlaşması lazım. Meyveler tamamen olgun olursa daha güzel, daha keskin e, sirke elde edebiliriz. E, daha başarılı olabiliriz diyebilirim. Arkadaşlar, sirkeyi çiğden yapacağız. Çiğden yapacağız ne demek? E, sirke veya sirke anası maya olarak kullanmadan kendi kendine fermentasyon olmasını bekleyerek, sirkeleşmesini bekleyerek sirke kuracağız. Biz buna çiğden kurma diyoruz. Sirke anası veya sirke kullanırsak maya kullandık diyoruz. Ee, yani siz anladınız ben ne diyorum. Herkesin az ve çok elinin altında bazı meyveler olabilir. Dut olur, erik olur, e, ne bileyim armut olur, elma olur, üzüm olur, mutlaka olur. Olmazsa da pazardan alırız.
Yani onu alma gücümüz olabilir, birkaç kilo meyve. Sirke yapmanızı çok istiyorum arkadaşlar. Neden mi istiyorum? Gerçekten çok mutluluk veriyor insana, huzur veriyor. Bir o kadar da şifalı. Kendi sirkemizi evde kendimiz yapalım. İstiyorum. Hepimiz yapalım. Bir ben yapmışım, ben kullanmışım, ben faydalanmışım, ben şifa bulmuşum. Niye yarar ki? Hepimiz yapalım, şifa bulalım, kullanalım. Ak dut, ak dut, beyaz dut diyorlar. Biz ak dut diyoruz. Yani herkes bilir bunu. Kurusu özellikle çok şifalı, faydalı. Kurusunu çayla çerez gibi yiyebiliriz. Kavurarak yersek daha da lezzetli oluyor. Tabii çiğ yemek daha makbul de. Kavurunca da böyle çitos gibi bir e, lezzet katıyor yani. E, ben kavuruyorum bazen, çocuklar öyle seviyor. Bir de bunun kurusunu e, eksemada kullanırız. El eksemalarında, vücut eksemasında suyunu ve posasını e, kullanırız eksemalarda. Kullanırken de sirkesini içersek daha da şifalı olur. Yani e, içeriden de e, fayda görebiliriz. Sirkesini içeriz, kurusunu da lapa yaparak eksemeli yerlerde sürüp kullanabiliriz. Mesela sirkesinde saç dibi ekseması olur, kaşıntı, vücut. E, saçımızı yıkadıktan sonra sirkeyle durularsak çok faydasını görürüz. Gerçekten e, bilimsel olarak kanıtlamış uzmanlarımız bunu bugün. E, çok güzel bir şey evde sirkeyi yapmak, hem de kolay. E, gelin birlikte <laughs> yapalım. Ben daha sirkeyi kurmadan sirke kuracağım niyetine girdikten sonra mutlu oluyorum. O sirkeleşmesi, ana tutması e, beni çok mutlu ediyor, sizi de mutlu edecek. Sirke veya sirke anası kullanmadan sirke yapalım. Gelin birlikte aşama aşama Allah'ın izniyle sizlere böyle bölüm bölüm göstereceğim. Şimdi ne yapıyoruz? Sirke kurmak için malzemelerimizi yakına getirip sayayım. Bir kaşık şöyle toz şeker. Nohut görülüyor. Nohut, tuz, kaya tuzu ve kaynatılmış, soğutulmuş su. Bu içme suyu da olur. Yani damacana suyu da olabilir. Bizde yoktu. Ben de kaynattım, soğuttum kettle'da. Beyaz dut, Peçete ağzını kapamak için bir tane lastik bir kumaş parçası da olur. Şimdi sirkemizi kurmaya başlayalım arkadaşlar. Önce kameramı şöyle sabitlemem lazım. Çeken yok çünkü. Şöyle bir sabitleyeyim. Rüzgar da fırtına da var, yıkmasın. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayacağız. Ee, güzel güzel meyveleri veren Allah'ım. Onun adıyla, Rabbimin adıyla başlayacağız. Şöyle doldurayım. Aa, dur. Meyveleri doldurmadan şöyle dibine şeker, nohut veya kaya tuzu. Bunları attık. Fark etmez, üstüne de atılabilir de ben dibine koyuyorum. Meyveleri dolduracağız. Dut meyvesini. Şöyle dolduruyoruz. Güzel güzel meyvemizi, dalından topladığımız meyveyi elimle doldur vereyim gitsin. Tamam. Ne yaptık arkadaşlar? Şöyle kavanozun yarısına kadar değil de üçte biri kadar. Yani e, meyve çok olmayacak. Bura kadar meyve olmayacak. Bu kadar. Göz karar işi. E, tartmıyorum ben çünkü dalından topladığım için, tartım da olmadığı için tartamıyorum. Kabınız ne kadar büyük olursa o kadar meyve, yani kap çok büyük diyelim ki sekiz litrelik bir kavanoz, on litrelik ya da beş litrelik, şurasına kadar, yani şöyle göz karar işi, korkmayın. Bir avuç fazla, bir avuç eksik olmuş, hiç fark etmez. Nohut, şeker, tuz da gene öyle. Büyük kavanoz olursa iki çorba kaşığı şeker atabilirsiniz. Bir avuç nohut atabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı yerine yarım çorba kaşığı kaya tuzu atabilirsiniz. Korkmayın. Ee, yani beş not fazla, beş not eksik olabilir arkadaşlar. Çünkü ebelerimiz, nenelerimiz, annelerimiz terazi ölçü kullanmıyordu ve çok güzel de her şey yapıyordu. Doldurduk. Ne yapıyoruz?
Bismillahirrahmanirrahim. Suyunu koyuyorum. Kaynatıp soğuttum suyu. Suda klor olmayacak. Onu belirteyim. İçme suyu olur. Akar kaynak suları olabilir. Tam birebir geldi. Geçen sene de böyle yaptığım için tam birebir geldi. Birazcık karıştırmaya yer bıraktık. Suyu doldurduk. Bakın arkadaşlar, meyveler yüze çıktı. Lastik düştü, alayım. Ee, bir tane arkadaşımız karıştırmasak, yapsak, ağzını kapatıp koysak olur mu dedi. Olmaz. Niye olmaz? Allah Allah, gitme ya. Niye olmaz? Meyveler yüzde ya. Şu suyun üzerine çıkan meyveler küflenir arkadaşlar. Sirke bozulur. Yani asitleşmez. Fermentasyon olur ama üstü küf olur. Sirke bozulur. Tabii ekşime olur. Şöyle karıştırıyoruz bunu. Meyveler gördüğünüz gibi yüzde. Peçete, peçete ya da kumaş parçası olabilir. Şöyle lastik takıyoruz. Kapattık mı ağzını? Daha şey geldi. Yetersiz geldi peçete. Kumaş ya da daha büyük peçete, kağıt havlu, mutfak havlusu da kullanabiliriz. Ağzını kapatıyoruz. Bunu niye kapatıyoruz? Dışarıdan herhangi içerisine böcekmiş, şuymuş, buymuş girmesin diye ağzını kapatıyoruz. Kapağını kapatmayacağız. Kapağını kapat, kapatırsak e, asitleşip patlayabilir. E, yani kapağıyla kapatsak bile şöyle hafiften koyup her gün karıştıracağımız için alabiliriz. Ne yapıyoruz bunu? Günde bir kere şöyle alttan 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 şöyle karıştırıyoruz. Karıştırdık. Tekrardan gene ağzını bu şekilde kapatıyoruz. Ne zamana kadar karıştırıyoruz arkadaşlar? Ta meyveler dibe çökesiye kadar. Meyveler dibe çökesiye kadar karıştıracağız. Meyveler dibe kaç günde çöker? Hava şartlarına göre değişebilir. Mesela şimdi havalar çok sıcak. beş altı günde çökebilir, on günde çökebilir. İklime göre, illerimize göre, yani kışın elma sirkesi yaptığımızda çok geç dibine çöker arkadaşlar. Yazın üzüm sirkesi yaptığımızda üç dört günde çöker. Çünkü sıcakta çabucak e, ekşir. Hışır hışır ekşir ve meyveler e, suyla meyve bütünleşerek dibe çöker. Şöyle dibe çöktüğü zaman İyice dibe çöktüğü zaman e, karıştırmayı bırakacağız. Karanlık bangonun altına dinlenmeye alacağız arkadaşlar. Orada biraz dinlenecek, üzerine ana tutacak, sineklenme olacak. Şöyle e, bir ne kadar meyveler dibe çöktükten sonra ne kadar duracak? En az yirmi yirmi beş gün daha öyle bekledi mi ondan sonra süzeceğiz. Göstereceğim zaten bölüm bir beyaz dut sirkesi yapmak, bölüm iki diye böyle video çekeceğim. Allah'ın izniyle ömrüm olursa daha önce yıllarda e, kanalımda çok sirke videoları var. Elma sirkesi, siyah dut sirkesi, döngel sirkesi, her şeyin sirkesini hemen hemen neredeyse yaparız biz. Heh, böylece bu kalacak Allah'ın izniyle. Dut rengini saldı bile. Sirkemiz kuruldu. Sirke, elinizde sirke, organik doğal sirke, sirke anası varsa kullanabilirsiniz. Çok soruluyor, sirke anam yok, sirkem yok elimde, nasıl sirke kuracağım diye. O yüzden böyle çiğden gösterdim ben. Ee, sirke anası veya sirke olmadan da sirke evde organik doğal sirke kurabiliriz. Yani e, bunun üzerinde oluşan anayı ve sirkeyi diğer kurduğumuz sirkelerde kullanabiliriz. Mesela üzüm sirkesini dut sirkesine, dut sirkesi kurarken maya olarak kullanabilir miyiz? Kullanabiliriz arkadaşlar. Çok soruluyor bu da. Elma sirkesini üzüm sirkesi kurarken maya olarak kullanabilir miyiz? Kullanabiliriz. Kara dut sirkesini maya olarak beyaz duda kullanabilir miyiz? Kullanabiliriz. Yani şunu demek istiyorum. Sirke veya sirke anası olmadan da evde organik meyvelerden doğal sirke kurabiliriz. Evde sirkemizi, organik sirkemizi kendimiz kuralım arkadaşlar. Organik meyve nedir? Organik meyve olmadan sirke olur mu? Olmaz. Organik nedir? Organik tarım ilacı kullanmadığımız meyvelere organik doğal deriz. Yani kendiliğinden Rabbim tarafından hiçbir müdahale etmeden suyun dışında, e, bir de işte budamanın, filizlemenin dışında tarım ilacı atmadan olgunlaşan, eren, yetişen meyvelere doğal organik meyve deriz arkadaşlar. İşte bunlardan sirke oluyor. Öbür türlü oluyor mu? Olmuyor. E, mumlu elmalardan, <laughs> ne bileyim ilaçlı e, üzümlerden sirke olmuyor arkadaşlar.
Olmuyor. O yüzden de e, tabii ki de organik olması lazım. İyi bir sirke, keskin bir sirke. Evde kendi sirkemizi kendimiz kurmamız için doğal meyveler olacak. Doğal meyveleri e, nasıl anlarız? O kendini gösteriyor. Doğal meyve yakışıklı olmaz. Böyle parıl parıl olmaz. Ben buradayım demez. Doğa şartlarından etkilenmiştir. E, bazen elmalarda, armutlarda da çürükler olur hatta. Ayvalarda filan. Çürük yerlerini alacağız. Atacağız. Sağlam yerini sirke kuracağız. Yani böyle e, gene şey böyle e, doğa şartlarından etkilenmiş elmalar olsun, her şeyde belli olur ya. Onları kimse beğenmez pazarlarda ama benim için sirke kurmak için çok kıymetli yani. Çok kıymetli. Sirke nelerden kurulur arkadaşlar? Hemen hemen her meyveden kurulur. Ben sadece dağ eriğinden kurmadım. Geçen gün soru vardı. Abla dağ eriğinden sirke kurulur mu? Kurmadım. Ee, çok ekşi dağ eriği, limon gibi. Kurulur mu? Kurulabilir. Biraz şeker fazla atarsak, bal atarsak. Ha, değerli arkadaşlar, bal demişken sirke kurarken bal kullanabiliriz. Bal kullanabiliriz. Hatta ben ee, dağlardan organik topladım alıç. Alıç sirkelerimi balla kurdum. Çok güzel sirke oldu. Ama lakin şanssızlık oldu. Bir tane büyük şişe, beş litrelik şişe kırıldı. Kırdık yani. Düştü, kırdı, kırıldı. İki tanesini de işte içiyoruz, kullanıyoruz. Öyle kızlar içiyor. Ee, biraz anneme olsun, e, akrabalara biraz az az verdim. Öyle arkadaşlar işte. Şimdi sirkemizi kaldıracağım. Elimin altına, gözümün önüne bir kenara koyacağım. Ee, günde bir kere, en az bir kere, vaktiniz olursa iki kere karıştıracağız. Gösterdiğim gibi kapatacağız. Yapıp yiyenlere afiyet olsun, şifa olsun. Ee, <laughs> sevgiler olsun, selamlar olsun hepinize. Evde sirkemizi yapalım. Sirke yapalım. Ee, ne bileyim böyle e, mutlu olalım. Evimizi sirke sinekleri sarsın. Sirke kokuları sarsın. Ee, kalplerimizde böyle güzel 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 güller, çiçekler açsın. Sonbahar hiç uğramasın. Çok severim o sözü. Böyle gönlünüz e, hep ilkbaharda kalsın arkadaşlar. Kelebekler uçuşsun böyle e, gözünüzün önlerinde. Cıvıl cıvıl böyle uçurtmalar falan uçursun çocuklar. İnşallah o günlerde gelecek. Sevgiyle kalın. Görüşürüz. Aşama aşama çekmeye devam edeceğim.